Moradon'u alacaksın kanka. Bakayım abi nerede yeni N P C bu mu? Asset. Modern Manager Asset bu mu? Yok abi şimdi almayayım. Dur bir bakayım hele ne var ne yok ona göre. Devam edelim okumaya. N P C Asset'e alacağınız eşyalar direkt olarak kullanıma hazır halde ve yedi günlük süreyle gelecektir. Tamam. Bu sebeple eğer telafi eşyalar arasında zaten kullanmakta olduğunuz eşyalar varsa kullandığını tamam evet anladım. Ben de yok zaten hiç kullandığım bir şey yok. N P C Asset dört hafta boyunca Murat'ın arasında tamam güzel. Eyvallah yedi günlük bütün pus eşyası veriyorlar. Tamam. O kadar iyi değil. N P C Asset'ten alabileceğiniz eşyalar. Ek hatırlatma. Bu Hero Wings eşya dışında tüm eşya N P C alındığı an süreleri başlayacak şekilde ayarlanmıştır. Evet. Bu yüzden öncelikle eğer bir eşya herhangi üzerinde mevcutsa kullanım süresinin bitmesini bekleyin ve eşya kullanım süresi sona erdiğinde telafi eşya N P C üzerinden alın. Tamam evet bunu biliyoruz evet. Bu Hero Wings dışında kalan tüm eşyalar N P C Asset üzerinde dört hafta boyunca alınabilmektir. A P kanat da mı eklemişler oyuna abi? Durumumuz görevi. Hayır abi büyük ihtimal korona oldum ya. Vücudum savaşıyor şu anda koronayla. Onun belirtileri var bende. Ama çok şükür genç olduğum için, bünyem de sağlam olduğu için, sigara migara, nargile margile kullanmadığım için sağlam bünyem yani. Savaşıyor şu anda. Savaşıyor. Vücudumun içinde savaşıyor. Antibody'ler virüsle savaşıyor. Bu da bana, beni etki yapıyor ama o kadar kötü etki yapmıyor. Bazı insanlar gibi. Bir saniye abi şunları bir okuyalım da. War Hero Wings eşyasını iki hafta içinde N P C üzerinden almanız gerekir. Şimdi War Hero otuz günlük izlediğiniz zaman aktif. Ha tamam bu güzel. Bunu nerede alabiliyoruz abi? Onu. A P kanat. Murat benimkini kırmış çünkü. yedi günlük bitmiş. Neyse onu da almayayım. Dur. Şöyle biraz şey alayım dur. Onu sonra yedi günlük onu tamam. Bunları o zaman şeyde alıyoruz galiba. Asset'ten. Ama yedi günlük hiç iyi olmamış abi yedi günlük. Niye sadece yedi günlük verim? Tamam patos matos işte bütün patosları falan yedi günlük vermişler evet. Eşyalar sadece sorun yaşayan süreçte oyuna giriş yapan oyuncularımız tarafından değil. dokuz Nisan itibaren bir ay sonra tüm oyuncularımız tarafından ne bitecek? Aa tamam güzel ben de alabilirim. Demek ki ben hiçbir şey almadım çünkü. Yenge de ona bulaştırma nereden geldi sana bu? O bana bulaştırdı zaten. <clears throat> Premium üyeli hesabı oyuncumuz süreci sahibi olarak premium gün sahibi. O zaman bana premium o yüzden gelmemiş çünkü bende premium yoktu. Buna göre bir premium yap bir günlük premium sahip oyuncu bir günlük switch onlara geç. Ben premium premium istemiyorum zaten bende yoktu. Şimdi tamam switch premium tamam bunları geç. Bakım notları tamam bakıma bakalım. altı farklı premium üyeleri varken üyeler arasında değişim yapılmasını sağlayan sorun giderildi. Onu geç beni beni şey, şey yapmaz. Exception şartları yazım hataları düzeltildi. Ha tamam o zaman. X silahların üstüne X mi yazıyorlar demek.
Yenge demiş ondan kapmıştı zaten. Evet zaten yengede vardı arkadaşlar. Yenge bir hafta evdeydi. O iyileşti, geri işe gitti. Abi Boris Johnson buranın Sağlık, Sağlık Bakanı bile kaptı. on dört gün evdeydi. on dört gün sonra iyileşti. Vücudu atlattı. Geri iş başına gitti abi. O kadar kötü değil. Tam kötü. Yine de şey yapmayın. Yine de kaçının. Önlemlerinizi alın. Ama bulaştım, aa ben öleceğim demeyin abi. Gençsen, bünyen sağlamsa, sigaran, alkolün bir şeyin yoksa, güzel güzel yemekler yiyorsan fazla öl bir şeyin olmaz abi. Mesela Türkiye'de niye o kadar insan ölmüyor? Ben size söyleyeyim. Çünkü Türkiye'deki çoğu yüzde doksanın bağışıklık sistemi çok sağlam abi. Niye? Çünkü hepsi meyveden sebze yiyorlar. Bakın mesela Burkay var. Yayıncı, pardon moderatör Burkay. Instagram'da paylaşıyor. Yediği yemekleri paylaşıyor. Abi ben ayda bir yiyorum o yemekleri. Her gün meyve, sebze, gıda, vitaminli yemek yiyorsunuz abi siz hep Türkiye'de. Ama ben burada gidiyorum chicken chips, chicken chips her yerde yağlı, mağlı yemek yiyorum. Obez olmuş burada herkes. O yüzden sizde, size bir şey olmaz. O kadar korkmayın. Sana da evet bulaş galiba abi, bilmiyorum. Korona şeyleri var bende biraz <clears throat> belirtileri. O kadar kötü değil ama. Yani grip değil bu ama test de yapmıyorlar. Çünkü çok kötü değilim. Çok kötü olmadığım halde test yapmıyorlar abi. Oyun, tamam şunu bir bakalım dur. Oyunda bulunan objeler binalar eklerin gönülüne yakın sonrası getirdi. Bu ne? Anlamadım ben bunu. Holy Animation'ın sağladığı özellik M P Recovery olarak değiştirildi. Bu özellik eşya Oo! Holy Animal'ı M P Recovery mi getirmişler? Draki zamanında potlar Amphion'un da gerçi hiç hayatımda Draki'ye girmedim. Artık Chaos arasında Chaos'u siktir et, Chaos'u siktir et, Chaos'u siktir et, Immortality yani Legend başarımı elde etmek için kuşları yer alan benim hatası onu da siktir et. Sirius Altar üç sunucular için yedi ile üç arasında Rhonetland boku yediniz amına koyayım ya. O nasıl iş abi? Allah'tan Vega'ya Allah Vega'nın üçüncü serveri yok ki. Var mı lan? Var değil mi Vega'nın? Yok. Vega'nın üçüncü serveri yok ki orayı da ceza atsınlar. <laughs> Kötü oldu abi. Desktop sunucu pazar kullanımı kapatıldı. Tamam. Vega sunucunun özel etkinlik. Tamam. Allah'tan bizim sunucuda açmadılar abi. Bizim sunucuda üçüncü server yok ki. <laughs> Geçmiş olsun. Teşekkür ederim abi. Nasıl kötü? Kötü oldu abi. Bir saniye. Bir saniye. Vega'ya bakalım dur. İki hafta boyunca Vega sunucusunda bir artı bir etkinliği aktif hale getirildi. Etkinlik süresi boyunca bir kez seviye atlarsanız ekstra bir seviye bir, tamam evet onu bir artı bir seviye artışı yalnızca seviye evet biliyorum. Yükselme yapacağız en, evet biliyorum. Sadece tek sayılı seviyelerde geçer evet biliyorum. iki ve dört tamam lütfen unutmayın.
Anladım. Anladım. Anladım, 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 anladım. Anladım, anladım, anladım. Devam edelim. Buna sonra geleceğim. Power Up Store indirimi. İki hafta boyunca aşağıdaki listelenmiş olan Power Eşyaların indirim fiyatı. Oo, pusa indirim mi gelmiş? Komple pusa mı gelmiş? O zaman sadece bunlara gelmiş. Demek ki ne var abi burada? Patos, tamam. Aa, tamam o zaman. Şimdi yedi günlük Patos'u anladım abi. O zaman şimdi yedi günlük Patos'a kötü diyemem. Niye? Çünkü adamlar size hem yedi gün beleş vermiş, hem de iki hafta boyunca indirimli bir halde vermişler. O yüzden ona kötü diyemem. Yani sonuçta pus indirimi getirmişler. Ne için? Pathos Package, Voucher for Automatic Pet Looting, V I P Vault Key, tamam güzel. Bak üç yüz kırk dört tamam güzel fiyatları düşürmüşler. Dragon's Wing, <clears throat> Another package, Voucher for Magic Bag, Ministry's Official List Coupon, Valkyrie Armor, Dread Armor, Valkyrie Helmet, War Tattoo Voucher, o güzel. War Tattoo? Ha tamam evet o tattoo. Griffin Armor, Bahama Armor, Griffin Helmet, Bahama Helmet, Yeniçeri Armor, Yeniçeri Helmet, Kaishan's Trade Certificate, Narrative Voucher. Tamam bak bu güzel olmuş. Güzel bir şey yapmışlar. Ah, ah, hepsini getirmediler. Ama yine iyi şeyleri getirmişler abi. Mesela bunları alıp stoklarsınız. Bunu alın abi bak Patos dört yüz yetmiş dokuzdan üç yüz otuz beşe getirmişler abi. Al bundan on paket. on paket bir sene boyunca kullan. Değil mi? Ondan sonra Griffin falan bak düşün bak bak Griffin Armor bak dört yüz yirmi dokuzdan iki yüz elli yediye bu iki, iki aylık bir de. Al abi beş tane altı tane iki, bir ay, bir senede kullan. <coughs> Bunu, bunu, <coughs> bunu iyi yapmışlar. Etkinlik saatleri hakkında. Close. Ha, etkinlikleri siktir et. Ben ona hiç girmiyorum çünkü. Tamam tamam. Güzel. Um, şeye Patos'a bunlara yedi günlük beleş vermişler. Bir de üstüne indirim getirmişler. Bu güzel olmuş. Tebrik ederim. Bir şey daha. Sirius'le Altar'a iki ve üçe de C Z açmakla <clears throat> iki ve üçe de C Z açmakla um, G B düşecek. Niye? Çünkü farm slotları çoğaldı. Falan kor çoğaldı. G B düşer. Değil mi? Bunun üstüne Vega'yı <coughs> ve Vega'yı M-Game'in siktir ettiği server olarak yani sonuçta Vega'yı da düşünmüşler abi. Değil mi? Vega'yı düşünmüşler. Yani Vega'yı önce hiç düşünmüyorlardı. Şimdi bana gösteriyorlar ki düşünüyorlar. Bana gö- gösterdiklerini düşünüyorlar Vega'yı. Tebrik ederim. E, güzel. Alkışlıyorum. Güzel bir şey yapmışsınız. Hele bunun üstüne üstüne sadece Vega'ya bir artı bir etkinliği getirerek böyle bir zamanda yani herkes evlerinde yirmi altı falan yani şu anda şey çok şey var, ilgi var Knight'a. Yok abi yok, nefes almakta zorlanmıyorum. Nefes almakta zorlanmıyorum.
Yok abi yok. Gel onu siktir edin benim şeyimi şimdi. Dur şunu konuşuyorum. Şu, e, şeyimi dağıtmayın. Vega sunucusuna evet bak güzel bir şey yapmışlar abi. Vega'yı düşünmüşler burada. Bakın Vega'yı düşünmüşler. Vega'ya oyuncu gelir mi? Gelir. Gelir. Niye gelmesin? Gelir. Şimdi şey ne kadar oldu abi? G B. altmış beş T L. yetmiş dört, yetmiş dokuz, altmış beş yani bak Vega'da G B de yükselmiş. Tamam mı? Vega'da G B de yükselmiş. bir artı bir etkinliği de var. Bu ne demek? Para için evde oturan bütün ezikler, hani Altar'da Sirius'ta gördüğünüz yamuk boğulu ezikler var ya, onlar artık Sirius'e gelir. Yani derlerse ki ben Knight'a başlamak istiyorum. Biraz G B kasıp cebime para koymak istiyorum. Altar'la ımm, Sirius'e gireceklerine Vega'ya gelirler. Niye? Çünkü Vega hem boş, ya boş değil, yani Sirius'la Altar kadar kalabalık değil. Bir de bir artı bir etkinliği var. Bir ayda seksen üç olacağına iki haftada seksen üç olacak Vega'da ve Vega'nın G B'si kötü değil. Değil mi? Kötü değil yani. altmış beş T L satış. Bence iyi. Yani bu iyi bir şey. Güzel bir şey yapmışlar. Güzel düşünmüşler. Yani M-Game, Entity Game'i güzel düşünmüşler. Vega'nın M-Game ile Entity Game'in siktir ettiği server olmadığını gösterdiler bana şu anda. Tebrik ediyorum abi sizi. Ben her, her zaman demişimdir değil mi? Ben her zamandır diyorum değil mi? Bak kötü bir şey yaparsanız kötülerim. Güzel bir şey yaparsanız överim. Abi güzel bir şey yapmışsınız, siz öv-, övüyorum sizi. Helal olsun. Güzel bir şey yapmışsınız. yedi gündür bunların hepsini vermişsiniz. Bunun üstüne iki haftalık in-, pus indirimi getirmişsiniz. Yani bir de depolayabiliriz biz bunları. Bunun üstüne Vega'yı düşünmüşsünüz. Vega'nın sizin bir sunucunun, sizin bir sunu <coughs> Fucking shit. Siz, sizin bir sunucunuzun olduğunu düşünmüşsünüz. Ve bir şey yapmışsınız Vega'ya için. Yani bu da bana sorarsan yeterli. Yani Vega'ya can katmak için yeterli bir şey. Hele ki böyle bir dönemde yeterli bir şey. Böyle bir dönemde yeterli bir şey. Evet. Güzel yapmışsınız. Helal olsun abi. Gözüme girdiniz. Şimdi şimdi şeye gelelim abi. Ee, bunları nereden alıyoruz? Ben alabiliyor muyum? Galiba ben bu aralar çok evde kalacağım. O yüzden faydalanırım. Değil mi arkadaşlar?
Ha, ama bu şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim bak. Şunu söyleyeyim. Yaptığınız bu şeyler beni oyuna tekrar getirir mi? Getirir. Getirir. Şu anda pus mu mus mu dizer, dizerim. Oynarım. Tamam mı? Ama bu demek değildir ki hala mutluyum yani. Hayır. Bu tamam, güzel bir şey yapmışsınız. O kadar kıçımızı yırttık, o kadar şey yaptık, o kadar aydan seneden sonra güzel bir şey yapmışsınız Vega için. Vega'yı unutmamış, unutmadığınızı gösterdiniz. Vega'yı unutmadığınızı gösterdiniz. Bizim için bir şey yapmışsınız. Teşekkür ederim. N T D Game M Game. Teşekkür ederim abi. Vega Vega düşündüğünüz için teşekkür ederim size. Teşekkür ederim. Sağ olun.